İsmim Furkan, Furkan Aşık, 22 yaşındayım. Balıkesir Dursunbey'e bağlı Kırsal Sağırlar Mahallesi'nde ikamet ediyorum ve aynı zamanda küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapıyorum. Küçükbaş'a başlamam şöyle oldu. Zaten küçüklükten beri bir hayaldi benimkisi. Hayvancılık yapmak istiyordum. Yani 15 yaşındayken de hayvancılık yapmak istiyordum. 20 yaşındayken de hep aynı fikir vardı. Hayvancılık yapmak istiyordum. Ailem ilk başlarda buna karşıydı. İstemiyorlardı hayvancılık yapmamı. Ama baktılar benim kararlı oluşumu gördüler ve artık ailem de destek vermeye başladı ve liseyi Dursunbey'de bitirdim. Daha sonra üniversiteyi Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Mimari Restorasyon bölümümü bitirdim. Daha sonrasında ailemle konuştuğumda ailem artık benim hayvancılık yapmamı destekliyordu. Ve köye gelerek hayvancılık yapmaya başladım. Yani ben çok küçük yaşta çalışmaya başladım. Saatli çalışmaktansa, yani başkasının emrinde olmaktansa kendi işini yapmak her zaman çok daha iyi. Ayrıca zaten hayvanları çok seven birisiyim. Doğayı yetiştirmeyi, kendim üretmeyi, bir şeyler katmayı çok seviyorum. Bu da beni çok cezbediyor. Yani hayvanlarla uğraşmak, onun hastalığıyla uğraşmak, ona derman olabilmek beni çok mutlu ediyor. Bu yüzden de köye dönmek istedim.
Ne kadarlık bir sürün var şu anda?
Şu anlık aşağı yukarı 40 baş hayvanım var. Getiri konusunda akıllarına soru olabilir. Gerçekten getirisi güzel bir iş. Kâr bırakan bir iş.
Özellikle hayvancılık yapanlar da kâr edemediklerini söylüyorlar.
Hayır, hayır. Ben bunu düşünmüyorum asla. Yani belki çok pozitif baktığım içindir bu ama yani şu an rakamlarla konuşmak gerekirse zarar etmek zor. Bizim sorunlarımız var. Beklentimiz yok aslında. Şöyle o da hayvancılık yapıyorum ve veteriner masraflarımız çok fazla bizim. Öncelikle bunların mesela bir alternatif oluşturulmaları lazım. En azından doğum zamanında bize ücretsiz veteriner vermeleri lazım. Yani ben kırsal mahallede yaşıyorum. Benim ilçem yani köyüm 35-40 kilometre civarında. Ben bir hayvanım hasta olduğunda gerçekten korkarak veteriner çağırabiliyorum. Çünkü çok masraflı oluyor. Buna bir düzenleme getirmeleri gerekiyor. Yani ayrıca büyük bir sorunumuz da bizim SGK yani Bağkur problemimiz oluyor. Nasıl ödeyeceğiz sigortamızı ve bu aile baskısı da aslında çok fazla işte sigortalı bir işte çalış şey var bizim ailemizde, yapısı var. Bunlara düzenleme getirilmesi gerekiyor.
Peki.
Sizin artık köyde bir küpeli çoban varmış.
Evet. Benim oğlum oluyor.
Bize anlatır mısınız bu küpeli çobanın hikayesini?
Bu üniversitede okuyordu. Bir gün geldi, saçları uzun, bayan saçı gibi. Ondan sonra küpe vardı kulaklarında. Azıcık ben tedirgin oldum ama tınmadım hiç. Ya niye saçların uzun, niye böyle yaptın demedim. Tınmadım yani. Ondan sonra kendi kendine dedim ya bir gün olur da kestirir. Ondan sonra gitti geldi. Ben çobancılık yapacağım, çobancılık yapacağım. E yap oğlum, ne yapayım? Sen çobancılık yapacaksın, ben sana destek veririm.
Küpeyi üniversitedeyken takmıştım ki saçım da uzundu köye geldiğimde. Bayağı uzundu hatta. Yani çok yadırgandı. Yani insanlar böyle çok yan bakıyorlar. Hele yani köyde değil, Dursunbey'de bile bizim biraz kapalı. Ama zamanla buna da alıştılar. Artık bir köyde lakabım oldu diyebilirim. Küpeli Çoban dediklerini herkes tanıyor. Veya Dursunbey'e gittiğimizde Küpeli Çoban dediklerini herkes tanıyabiliyor. Yes. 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 Yes.
Geç kaldınız, geç.
Dayı, bu kuzuyu ne yapacaksın sen?
Oğlum su içeceksin ya.
Oha, kocaman kuzu yakaladın dayı.